Hadi em kızım. Em kızım. Ben sizin için sarılıp sarılıp öpüyorum. Koklayıp koklayıp öpüyorum. Ama yeni emdi tabii. Sarılıp sarılıp öpüyorum ben bunu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ağzını burnunu yesin onların yesin. Kuzucuğum. Heh. Oyna gari, hopla gari, zıpla gari. Ölümü yendin gari. Ne istersen yap, hayat senin büyü. Kocaman kocaman. Kaba kaba keçi ol inşallah. Ha? Aman kocaman kocaman keçi olursun inşallah. Değil mi Bambi? <laughs> Kocaman kocaman keçiler olsun inşallah. Şöyle kocaman kocaman olsun. Kocaman kocaman olsun. Lalamazlık yapsın ağaçtan ağaca. Ağaçtan ağaca zıplasın inşallah. Ha? Hera. Kızım. Allah'ım ya Rabbim, bu kadar tatlı olur mu? Kaç maşallah subhanallah canım. Maşallah subhanallah benim kızım. Hera. Bayram şekeri bu, bayram şekeri. Onu bak, onu bak bunu. Onu bak, bayram şekeri bu. Bayram şekeri bu. <laughs> Bayramda bunu şeker diye yiyeceğim ben. Yiyeceğim ben bunu bayram şekeri olarak yiyeceğim ben bunu, yiyeceğim. Yiyeceğim. Yiyeceğim, bayram şekeri bu. Bayram şekerim benim bu. Bayram şekerim benim bu. Tatlı kızım benim.